Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben gene geldim. Bir yemek koyacağım ocağa arkadaşlar. Evet, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah iyilik versin. Şu yemeğimin altını açayım. Şurada yağını koyayım. Soğanımı doğradım arkadaşlar. Ispanağımı da geçen doğradım. Kötü olmasın diye buzluğa koyduydum. Vallahi yıkadım. Buzluğa koydum. Dolapta durunca ne bileyim biraz şöyle sanki kenarlarından sararıyor. Hemen doğradım ben de. Daha dedim yapıncık dedim, korum dedim. Yıkadım, doğradım, attım buzluğa öyle. Haşlamadan yani. Bugün ben çıkarıp yemeğimi yapacağım. Camı da üstten açayım. <laughs> Gözlerimi yaktı soğan. Sıcak suyumuz da var. Ay. Salçamı koydum, çemen koydum arkadaşlar. Hani o neydi demeyin. O çemen idi.
Arkadaşlar ben salçamı soğanla kavururum yani. Yemekte salça kokusu olmasın, çiğsi çiğsi kokarsa. O yüzden yağda şöyle bir soğanla beraber güzel kavururum. Hmm, şöyle güzel çemen kokusu, salça kokusu şöyle bir gitsin bakayım. Yağla buluşsunlar. Şimdi bunu nasıl boşaltacağım onu düşünüyorum. Durun bakayım. Boşalmaz. Vallahi. <laughs> Ben de böyle ıspanağı yazdan da şey kıştan korum dolaba. Yazın da ye- yemeği güzel oluyor böyle arkadaşlar. Niyeyse yaparım yani. Dolabıma korum böyle. Şimdi içine de şöyle bir pirincini koyayım. Şöyle. Şimdi bu kendi haline biraz şöyle kendine gelsin bir ya. Evet. Donu çözülmüş arkadaşlar. Hı. Şimdi suyunu koyacağım.
Evet. Tuzu da karar. Arkadaşlar buzluktan da çökelik vardı. Çökeliği çıkarttım. Donu çözüldü. Şimdi şuna boşaltayım da dolaba koyacağım. Kahvaltılarda edi gidiyor yani, yeniliyor. İçine iki yumurta kırıyor çocuklar. Yeniliyor yani. Ya, kış yazın buzluğa koyduydum. Akşam buzluktan çıkarttım da donu çözülsün diye. Evet. Evet. Donu çözüldü. Dolabımıza koyacağım. Bunun kapağı vardı ya, nerede acaba? Neyse şunu kapatayım. Evet, şimdi dolabımıza koyak. Dursun. Şunu da temizleyeyim. Akşam yemeğimi de hazırladım arkadaşlar. Tabii bunun yanına böyle gitmez. Bunun yanına bir şey koyarız yine herhalde. Bir şey yaparız. Ne yapacağım? Bir çorba yapayım. Şimdi yemeğimizi, ana yemeğini yapayım. Ispanağımızı pişirdim. Çünkü bugün pazar ya, yine ıspanak alırım belki. Doğrarım, buzluğa koyarım. Yemeğimiz de kaynara çıktı. Şöyle bir daha bakayım şöyle. Altını kapatacağım. Evet arkadaşlar. Ispanak yemeğimiz pişiyor. Altını da kısayım. Şunu da çay, su dolduruyorum çaydanlığımızı. Gelen olur çay içer bir şey. Hazır dursun. Değil mi? Değil mi arkadaşlar?
Oh anam of. İşte böyle. Siz ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz arkadaşlarım? İyisiniz inşallah. Sultanlarım. Yayınımı izliyorsunuz mu? Beğeni yapın. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Yani yemek yapıp da ne yapmış diye şey yapmayın. Beğenin arkadaşlar. Allah bunu verdi bugün. Ben bunu yaptım yani. Özel bir yemeğimiz yok arkadaşlar. Yani video çekeceğim diye özel bir yemek de yapmıyorum. Her gün evimde ne yapıyorsam onu çekiyorum ben arkadaşlar. Öyle özel bir yemeğim yok. Yani Allah biliyor, kul da bilsin. Hani yok bu neymiş, şu neymiş demeyin. Bu da bir yemek. Öpüyorum, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürük, hayırlı cumalarınız olsun. Bugün cuma arkadaşlarım. Cumanız mübarek olsun. Canlarım, Allah'ım sizleri tekrarına nice nice cumalara kavuşturmayı nasip etsin. Sağlıklı, sıhhatli. Kendinize iyi bakın.